Selçuklu Belediyesi ilçeye yeni sosyal yaşam alanları kazandırmaya devam ediyor. Bu kapsamda Ardıçlı TOKİ yerleşkesine kazandırılacak sağlık ve sosyal tesisinde yapım çalışmaları aralıksız devam ediyor. Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı yapımı devam eden tesiste incelemelerde bulundu. Çalışmalardaki son durum hakkında bilgi aldı.
Burada bütün malzemeler alındı. Yeşil alın.
9 milyon liraya mal olacak tesisin %70'i tamamlandı. 975 metrekare inşaat alanına sahip olacak Ardıçlı Sağlık ve Sosyal Tesisi içerisinde Aile Sağlığı Merkezi, 112 Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu, Millet Kıraathanesi ve Muhtarlık Ofisi yer alacak.
Selçuklu'muzda sağlık hizmetleri halkasına bir yenisini daha ekliyoruz. Ardıçlı bölgesinde Ardıçlı TOKİ konutlarının bulunduğu bölgedeyiz şu anda. Burada 5000 konutluk TOKİ konutlarının yapımı devam ediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımıza tekrar ben teşekkür etmek istiyorum. Konya'mıza, Selçuklu'muza bu ölçekte bir TOKİ'yi kazandırdığı için.
İki katlı olarak planlanan tesisin zemin katında Aile Sağlığı Merkezi, bodrum katında ise 112 Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu, Millet Kıraathanesi ve Muhtarlık Ofisi bulunacak.
Burada tabii bütün vatandaşlarımızın rahat bir şekilde hizmet alabileceği Aile Sağlığı Merkezi ile birlikte Millet Kıraathanemizde çok önemli bir fonksiyon icra edecek. Çünkü gençlerimiz burada gelip kitaplarını okuyabilecekler, derslerini çalışabilecekler. Büyüklerimiz de aynı şekilde bu mekanda rahatlıkla çaylarını içip sohbetlerini yapabilecekler.